Merhaba arkadaşlar. Dijital pazarlama dersimizin ikinci ünitesiyle birlikteyiz. Bu dersimizde dijital pazarlamanın tanımı ve gelişimi konusu üzerinde duracağız. Bu ünitede dijital dönüşüm kavramı, dijital pazarlama kavramı, dijital pazarlamanın gelişimi konuları yer almaktadır. Dijitalleşme kavramı bugün hemen her alana nüfuz etmiş ve pek çok alanı etkisi altına almıştır. Sıklıkla değişim kavramıyla birlikte anılan bu kavram sadece teknolojinin gündelik hayatı derinden etkilemesi olarak açıklanamayan, gündelik hayatı domine eden bir fenomen olarak ifade edilmektedir. Dijital dönüşüm. Gelişen teknolojiyle beraber kullanıcı davranışlarının değişmesi, şirketlerin iş modellerinde, organizasyon yapılarında ve pazarlama faaliyetlerinde her geçen gün yeni ihtiyaçlar doğuruyor. Teknolojik olarak gerçekleşen bu değişim sürecini dijital dönüşüm olarak tanımlayabiliriz. Dijital pazarlamanın tanımı. Dijital pazarlama, sürekli gelişen bir nitelik taşıması açısından net bir şekilde sınırları çizilebilen bir kavram değildir. Dijital pazarlama kavramını açıklamak için yapılan tanımlamaların temelinde haliyle teknoloji ve dijital kavramlar yer almaktadır. Dijital Pazarlama Enstitüsü, dijital pazarlamayı hedeflenmiş ve ölçülebilir bir iletişimi, dijital teknolojiyi kullanarak pazarlama amaçlarını yerine getirecek şekilde kullanmak olarak tanımlar. Dijital pazarlama, internet temelinde teknolojiyi kullanarak tanıtım faaliyetlerinin daha etkili, kapsamlı ve daha geniş kitleleri hedefleyen bir pazarlama biçimi olarak ortaya çıkmaktadır. Dijital pazarlama, markayı ve pazarlama faaliyetlerini desteklemek, tanıtmak için televizyon, radyo, dergi gibi geleneksel medya araçlarından ziyade internet, mobil ve diğer etkileşimli platformları kullanarak ticari faaliyetleri sürdürmektir. Dijital pazarlama aynı zamanda interaktif pazarlama, çevrim içi pazarlama, e-pazarlama ve internet pazarlaması olarak da tanımlanabilir ve temelde 4 adımdan oluşmaktadır. Elde et. Müşterinin ilgisini satışın gerçekleştirildiği ortama çekebilmek amacıyla yapılan aktivitelerdir. Arama motoru optimizasyonu, e-posta marketing, sosyal medya pazarlama, gelir ortaklığı, viral pazarlama uygulamaları bu başlık altında sayılabilir. Kazan. Müşteri istenilen ortama girdikten sonra satıcının hedeflerine ulaşmasına yardımcı olacak aktivitelerdir.
Hedef her zaman satış değildir. Bir gazetenin internet sitesi için kaç tane haberin okunduğu, internet sitesinde geçirilen toplam süre gibi konular bu adıma örnek olarak gösterilebilir. Ölç, optimize et. Bu aşama neyin yanlış yapılıp neyin doğru yapıldığını anlamak ve rakiplerle firmanın karşılaştırılması açısından önemlidir. Uygulanan dijital pazarlama faaliyetleri ölçümlenebilmelidir ve istenilen sonuçlara ulaşılması için gerekli iyileştirmelerin yapılması gerekir. Sahip çık, büyüt. Hali hazırda müşteri olan kişileri memnun etme, daimi müşteri olmalarını sağlamak ve yeni müşteriler kazanmak için yürütülen çabalardır. İyi bir müşteri hizmetleri sunmak, e-posta pazarlaması, sadakat programları, kişiselleştirme, topluluk oluşturma ve referans programları başlatma gibi stratejileri kapsar. Dijital pazarlamanın gelişimi. İnternetin ticaretleşmeye başladığı 1994 yılı, internetin insanların hayatına girmeye başladığı ilk tarihtir. İş dünyası da bu değişimin içinde yer alarak teknolojiye ayak uyduracak bilgisayar, yazılım, bağlantı, altyapısı gibi alanlara yatırımlar yapmaya başlamıştır. Pek çok şirkette çalışanlar internet ortamlarının iletişim kurmaya, e-posta yoluyla haberleşmeye yönlendirilerek internetin iş ortamının baş aktörü olması yolunu aralamışlardır. İnternet kullanımı artmaya başladıkça firmaların kurumsal internet sitelerinin de sayısı artmış, portal ve forumlar oluşturulmuş, çevrimiçi yayıncılık başlayarak hem yazılı hem de görsel iletişim büyük bir ivme kazanmıştır. İnternetin ilk ticari dergisi Hotword 1994'te dünyanın ilk tıklanabilir internet reklamını yayınlayan kuruluş olarak tarihe geçmiştir. Bu bannerle birlikte dijital pazarlamanın da ilk adımı atılmıştır. 2000'li yıllar pazarlama açısından büyük değişikliklerin yaşandığı, çok önemli fırsat ve tehlikeler taşıdığı bir çağın başlangıcı olmuştur. İletişim teknolojisindeki baş döndürücü hız, bilgi toplumunun ihtiyaçları, barışın güvence altına alınma gayretleri, insan hakları konusundaki duyarlılık, iki kutuplu dünyadan tek kutuplu dünyaya geçiş ama öte yandan da yeni güç merkezlerinin oluşmaya başlaması ve bunun ortaya çıkardığı yeni dengeler, geleceğin ticaret dönüşümlerini de beraberinde getirmiştir. 2000'li yılında tanıtılan Web 2 teknolojisiyle ikinci nesil internet kullanımı başlamış ve sadece veri sunan internet anlayışını değişerek kullanıcıların da dahil olduğu interaktif siteler oluşmaya başlamıştır.
Özellikle sosyal ağ sitelerinin ve bloglarının yaygınlaşmaya başlaması Web 2 teknolojisinin ardından gerçekleşmiştir ve sosyal ağlar günümüzün dijital pazarlama uygulamalarına en çok verimin sağlandığı platformlardan biri haline dönüşmüştür. 2003 yılı itibariyle 3G teknolojisinin ortaya çıkışı mobil internet kullanımının hızlı bir şekilde yaygınlaşmasını sağlamıştır. 2010 yılı itibariyle konuşulmaya başlayan Web 3 teknolojisi ise pek çok değişimi beraberinde getiren semantik bir yaklaşımdır. Daha çok yapay zeka, robot bilimi gibi ileri düzey uygulamalarda karşılaşılan Web 3 interneti insanların beyinleri ve makinelerin devrelerinden oluşan kolektif bir yapıya dönüştüreceği beklenmektedir. Web 3, çeşitli veri kaynaklarından elde edilen yeni bilgi akışlarını bütünleştirme ve bağdaştırma, bağlantı kurma ve veriyi analiz etme ile ilgili WWW'nun bir sonraki gelişim konsepti olarak adlandırılmaktadır. Web 3 pazarlama dünyası içinde kişiselleştirilmiş akıllı bir bilginin dünyanın her yerinde, herhangi bir cihaz üzerinde parmaklarımızın ucunda olduğu yerdir. Evet arkadaşlar, bu dersimizde dijital pazarlamanın tanımı ve gelişimi konusu üzerinde durduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.